Merhaba arkadaşlar, bağıntı bulma stratejisi test 1 sorularının çözümleriyle birlikteyiz. İlk örneğimizden başlayalım. Birim karelerle oyun kartları oluşturuluyor arkadaşlar. Bu oyun kartlarında her birim karenin içerisine satır ve sütun numarasının toplamı kadar boncuk bırakılıyor. Burada bir basit örneğimiz var. İşte birinci satır birinci sütuna 2 tane, birinci satır ikinci sütuna toplamı 3 olduğundan 3 tane, İkinci satır birinci sütuna yine 3, ikinci satır ikinci sütuna 2, 2 daha 4 ettiğinden 4 tane. Aynı şekilde bu problemde verilen oyun kartına boncuk bırakıldığında toplam kaç boncuk kullanılır deniyor. Şimdi şekil üzerinde satır ve sütun numaralarını yazıyorum. Bir bağıntı bulmaya çalışacağız. Birinci satır, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci diyorum arkadaşlar. Sütunları yazalım. 1, 2, 3, 4, 5. İlk satırımızı dolduruyorum arkadaşlar. 1, 1 daha 2, 1, 2 daha 3, 4, 5, 6. İkinci satırı dolduruyorum arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7. Dikkat ederseniz her birinin değeri 1 arttı arkadaşlar. Şimdi ilk satırdaki toplamı bulalım. 6, 11, 15, 18, 20. İkinci satırdaki toplamı bulalım. 7, 12, 18, 25. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar sütun sayısı 5 olduğundan buradaki toplam üstteki satıra göre 5 artacaktır. Alttaki de 5 artacaktır. Alttaki her bir değer 1 arttığından toplam 5 artacaktır. Yani bir alttaki satır 30 olmalı. Dördüncü satır 35 olmalı. Beşinci satır 40 olmalı. Yakaladığımız bağıntı bu. Yani her satırdaki toplam kullanılan boncuk sayısı 5 artarak gidiyor 20'den 40'a kadar. Bunların toplamı arkadaşlar bize doğru cevabı verecektir. 40, 75, 105, 130, 150. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Aşağıda düzgün altıgenlerden oluşturulmuş bir örüntü verilmiştir. Her bir altıgenin çevresi 12'dir. Arkadaşlar altıgenin çevresi 12 ise bir kenarı 2 birimdir. Örüntüde toplam n tane düzgün altıgen kullanıldığına göre şeklin çevresinin n türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir deniyor. Şimdi burada şuna dikkat edelim. En baştaki şeklin çevreye katkısı 5 kenardır. Yani 1, 2, 3, 4, 5 kenar arkadaşlar. Benzer şekilde en sondakinin de bir öncekiyle kesişen ortak kenarı hariç çevreye katkısı 5'tir arkadaşlar. 5 kenardır yani. 1, 2, 3, 4, 5. Dolayısıyla şu ikisinin toplam çevreye katkısı arkadaşlar 20. Artı diyorum.
Ortadakilerle ilgili bir bağıntı bulmaya çalışacağım. Şimdi ortadakilerin sağındaki ve solundakiyle ortak olan kenarları dışında 1, 2, 3, 4 tane kenara sahip arkadaşlar. Ve her birinin uzunluğu 2 santim, her bir kenarın uzunluğu 2 santim olduğundan çevresi 8'dir. Şimdi 8 santimlerden oluşan kaç tane ortada yapı var? Yani en sondaki ve en baştaki hariç ona bakalım. Toplam ne taneydi? Baştaki ve sondaki hariç ortada daireye aldığım n-2 tane altıgen vardır. Ve her birinin çevreye katkısı 8 santim arkadaşlar. Dolayısıyla 8 çarpı n-2 olacak. Toplam çevre uzunluğu. En baştaki ve en sondakinin toplam çevre uzunluğu 20. Ortadakilerin de arkadaşlar 8 çarpı n-2. Bu işlemi yapalım. 20 çarpı 20 artı 8n eksi 16 olacaktır. Bu da 8n artı 4 olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda verilen 4 çarpı 6'lık kareli kağıtta beyaz karelere satır ve sütun numaralarının toplamı, turuncu karelere ise satır ve sütun numaralarının farkının mutlak değeri yazılacaktır deniyor. Buna göre 4. satırdaki karelere yazılan sayıların toplamı kaçtır diyor. 4. satırı doğrudan oluşturabilirim arkadaşlar. Beyaz karelere toplam yazıyorum. 4, 2 daha 6, 4, 4 daha 8, 6, 4 daha 10 arkadaşlar. Turuncu karelere mutlak değer, farkının mutlak değerini yazacağım. 4 ile 1'in farkı 3, 4 ile 3'ün farkı 1, 4 ile 5'in farkının mutlak değeri 1 olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bu sayıların toplamı 10, 11, 19, 20, 29 olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Dairesel şekilde sıralanmış 4 öğrencinin konumu verilmiştir. Bu öğrenciler bir etkinlikte melekten başlanarak saat yönünde arkadaşlar 1'den 50'ye kadar sayacaklardır. Sayma sırasında 5'in katlarında pat diyeceklerdir. Buna göre Sefa kaç kere pat demiştir diye soruluyor. İsimleri yazıyorum. Melek, Sefa, Filiz, Ercan. Saymaya başlıyorum arkadaşlar Melek'ten itibaren. 1, 2, 3, 4, 5. Burada tabii Melek pat diyecek. 6, 7, 8, 9, 10. Burada Sefa pat diyecek. 11, 12. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Şimdi Sefa'nın kaç kere pat dediğini arıyorum ben. Dikkat ederseniz Sefa'nın ilk söylediği sayı 2 idi. Sonra 6 oldu. Yani 4 arttı. 6 idi 10 oldu. Yine 4 arttı. Dolayısıyla Sefa'nın sayıları arkadaşlar hep 4 artacak. 5'in katı olan sayıları bulalım. 10'dan itibaren. 14, 18, 22, 26, 30, nokta nokta, 30.
34, 38, 42, 46, 50. Nokta nokta arkadaşlar yine Sefa 50'de atlayacaktır. Toplam Sefa 1, 2, 3 kez arkadaşlar atlayacaktır. Soruda 50 değil de daha büyük bir rakam söz konusu olsaydı, tur sayısı daha fazla olsaydı bağıntı bulma yoluna gidebilirdik. Yani değişken kullanarak bir bağıntı yazma yoluna gidebilirdik. Şöyle Sefa birinci turda 2 diyor. İkinci turda 6 diyor. Üçüncü turda 10 diyor. Bunu sağlayan bağıntıyı arkadaşlar birkaç denemeden sonra 4n-2 olarak bulabiliriz. Yani birinci denemede 2 olacak. 2 verdiğimde n yerine 2 verdiğimde ikinci turda daha doğrusu 6 olacak. Üçüncü turda 10 olacak. Bu şekilde. Yine 5'in katı olması istendiğinden de bunu 5K'ya eşitleyip burada n sayısını araştırabilirdik. Daha büyük bir sayı verdiğinde ama sorumuzda 50'ye kadar dediğinden 50'ye doğrudan sayarak ulaşabiliriz. 5. ve 6. sorularla ilgili bağlama bakalım arkadaşlar. Bir şekil sayı örüntümüz var. Birinci adımda en alta 1, 2, 3 sayıları yazılıyor. Üstteki çemberlere ise alttaki komşu iki çemberdeki sayının toplamı yazılıyor arkadaşlar. Ardından bu çember saat yönünde bir sonraki kenarı alta tabana gelecek şekilde çevriliyor. Üstteki sayılar siliniyor. Yani buradaki 3, 5, 8 sayıları tabana gelecek. Geri kalanları sileceğim. Yani 1, 2, 3'leri sileceğim. Tekrar toplayarak yukarı doğru devam edeceğim. Tekrar bir birim sağa yatıracağım. İşte şu sağ tarafta oluşan sayılar tabana gelecek. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar örüntü. Özetle problem bunu veriyor. Problemin ilk sorusuna bakalım arkadaşlar. Verilenlere göre 3. adımda oluşacak şekilde A ve B sayılarının toplamı kaçtır diyor. A ve B sayıları bulmamız isteniyor arkadaşlar. Buradaki kurala göre dolduruyorum tabloyu. 3 ile 5'in toplamı 8 olacaktır arkadaşlar. 5 ile 8'in toplamı 13 olacak. 8 ile 13'ün toplamı 21 olacaktır. Bunu çeviriyorum arkadaşlar. Sağ taraftaki çemberler tabana gelecek. Yani 8, 13, 21. 8, 13, 21. Üsttekileri sildim. Yeniden dolduruyorum arkadaşlar. 8 ile 13'ü topluyorum. B 21 olmalı. 13 ile 21'i topluyorum. Buraya 34 gelecek. 34 ile 21'i topluyorum. A yerine de arkadaşlar 55 gelecektir. Bizden istenen A ve B sayılarının toplamıydı. 55 artı 21 olacaktır. Bu da 76 ediyor arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneğidir. 6. örneğimizden devam edelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi herhangi bir adımda elde edilemez deniyor. Üçüncü adımdan sonraki adımları birkaç adım daha devam ettirelim arkadaşlar. Şöyle şuraya alalım.
Şimdi üçüncü adımdaki şekli saat yönünde bir birim çeviriyorum arkadaşlar. 21, 34, 55 tabana gelecek. Yukarı doğru toplayarak devam ediyorum. 55, 89, şu ikisinin toplamı 55 ile 89'un toplamı 144 olacak arkadaşlar. Bunu bir birim yine saat yönünde çeviriyorum. Tabana gelecek sayılar 55, 89, 144, yukarı doğru topluyorum. 144, 233, 377 olacak arkadaşlar. Bir daha çeviriyorum. Tabi adımları da yazalım. Dördüncü adımımız, beşinci adımımız, altıncı adımımız. Yatırıyorum tekrar. 144, 233, 377. Şimdi arkadaşlar seçeneklere bakıyorum. Tabanı 21, 34, 55 olan var mı? Evet. Dördüncü adımda elde edebiliyorum. 55, 89, 144 beşinci adımda elde edebiliyorum. C seçeneğini 6. adımda elde edebiliyorum. D seçeneği zaten 3. adımda vardı arkadaşlar. Dikkat edin, tabanı aynı. Ancak E seçeneği herhangi bir adımda yok. Yani tabanı 142 olan bir sayı gelmiyor. 142 ile başlayan, tabanı 142 ile başlayan bir sayı gelmiyor arkadaşlar. Zaten 144'ü burada geçmiştik. Artık bunu çevirdikten sonra daha büyük sayılar gelecektir. Yani tabanı 142, 231, 373 olan sayı yok. Dolayısıyla E'de verilen şekil elde edilemez. Doğru cevabımız E seçeneğidir. X ve Y sayıları verilmiş. Bazı sayıların çarpımının toplamı şeklinde. Y sayısı X'in kaç katıdır deniyor arkadaşlar. Öncelikle X'teki terim sayısını belirleyelim. İlk terim, ilk çarpanlara bakıyorum. 1, 2, 3, 4, nokta nokta 63. Yani arkadaşlar X sayısında 63 tane terim var. Y sayısına bakıyorum. 2, 4, 6, 8, nokta nokta 126. Yani birinci çarpanlara dikkat ederek burada da yine 2'den 126'ya kadar çift sayı sayısı 63'tür. Burada da 63 tane terim var. Peki her bir terimde kendi aralarında bir ilişki var mı ona bakalım. Birinci terimlere bakıyorum. İlk çarpan y'deki x'in 2 katı arkadaşlar. İkinci çarpan da 2 katı. İkinci terime bakıyorum. Y'deki x'in 2 katı yine 2 katı. Yani y'nin her bir terimi x'in her bir teriminin 2 çarpı 2 katıdır. 4 katıdır arkadaşlar. Dolayısıyla y eşittir 4x olmalıdır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Küçükten büyüğe sıralı veri grubunda tek sayıda terim var ise ortadaki terim, çift sayıda terim var ise ortadaki iki terimin aritmetik ortalaması medyanı verir deniyor. İlk paragrafta medyan tanımlanmış arkadaşlar.
Örneğin 5 terimli bu sayı dizisinde ortadaki terim 3'tür. Yani medyanı 3'tür arkadaşlar. Çift sayıda verilen bu 6 terimli bu ifadede ise 3. ve 4. terim toplamının yarısı, yani aritmetik ortalaması medyanı veriyor arkadaşlar 7 olarak. Verilenlere göre 1, 2, 2, 3, 3, 3, nokta nokta 12 şeklindeki sayı dizisinin medyanı kaçtır deniyor. Yani her sayıyı sayı değeri kadar yazarak elde ettiğim sayı dizisinin medyanı soruluyor. Şimdi burada öncelikle kaç tane terim var onu bulalım. 1'den 1 tane, 2'den 2 tane, 3'ten 3 tane, nokta nokta, 12'den 12 tane arkadaşlar. 1'den 12'ye kadarki doğal sayıların toplamı bize buradaki terim sayısını verir. Bu da 12 çarpı 13 bölü 2 olacaktır. Sadeleştirmeyi yapıyorum. 6 çarpı 13 olacak. 78. Dolayısıyla burada 78 tane terim vardır. Çift sayıda terim var. O zaman ortadaki iki terimi bulmalıyım. Ortadaki iki terim A ve B olsun. Bu ortadaki iki terimi bulmaya yönelik formüller var ama formüllere girmeden bulmaya çalışalım arkadaşlar. 78 tane terimden iki tanesini yazdım. Bunlar ortada. Geriye 76 terim kalır. Bu A ve B'nin sağında ve solunda eşit sayıda terim olmalı. Dolayısıyla sağında 38 terim, solunda 38 terim, sağında yine 38 terim olmalıdır A ve B sayılarının. Peki 38 terimi veya buna yakın sayıda terimi verecek şekilde hangi sayıda bu örüntünün bittiğini bulmaya çalışalım arkadaşlar, A ve B sayısını bulmak üzere. Birden başlıyorum. 1, 2, 2, nokta nokta. Acaba 7'de bittiğinde, yani son 7 sayısında yazdığımda kaç terim olur? Tahmini yazıyorum. 7 çarpı 8 bölü 2 olacak arkadaşlar buradaki terim sayısı. 1'den 7'ye kadarki sayıların toplamına eşit çünkü. O da 28. 38'e yaklaşamadım. Tekrar deniyorum. 1, 2, 2, nokta nokta 8 nokta nokta 8. Yani son 8 sayısını yazdığımda acaba bu kaçıncı terim oluyor ona bakıyorum. 8 çarpı 9 bölü 2 olacaktır. Bu da 36. Yaklaştım. Şimdi 36. terim son 8 sayısıyla bitiyor arkadaşlar. Dolayısıyla 37. terim 9'dur. 38. terim 9'dur. 39. terim 9'dur. 40. terim 9'dur arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor. Zaten ben kaçıncı terimi alıyorum? 38'den sonraki 39. terimi ve B sayısı olarak 40. terimi arıyorum arkadaşlar. A ve B sayılarını buldum. A sayısı 9, B sayısı da 9 olacak. Bunların toplamının yarısı, yani aritmetik ortalaması yine 9 olacak. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.